Galatasaray Konyaspor maçının hakemi Yasin Kol maçta faul standardını tutturamaması ve sarı kart hataları yüzünden çok tartışıldı. Verdiği ve vermediği kararlar yüzünden oyuncular gerginlik yaşadı, fazlaca hakeme itirazda bulundular. Torreira'nın rakibine yapmış olduğu bir hareket var ve Yasin Kol'un gözünün önünde olmasına rağmen bu pozisyonda sarı kart değerlendirmesini yardımcı hakemin uyarısıyla yaptı. Yardımcı hakemi tebrik etmek gerekiyor. Peki bu pozisyon neden kırmızı kart değil? Bir kere Torreira'nın ayağı gergin olmasına rağmen topuğunu yere basıyor ve ayak pençesiyle rakibinin ayağının üstüne net bir darbesi var. Bilek değil, kaval kemiği değil. Topuk da yerde olduğu için şiddetin devamlılığı ve güç transferi yok. Dolayısıyla pozisyonda sarı kart değerlendirmesi doğru karar. Torreira'nın ikinci sarı kartı görmesi gerektiğini düşünenler olabilir. Torreira topa müdahale edecekken rakibini arkadan bir çelmelemede bulunuyor. Bu çelmeleme topa müdahale edecekken zamanlama hatasından oluyor. Herhangi bir hata engellemiyor. Dolayısıyla bu pozisyonda sarı karttan söz edemeyiz. Hakemin sadece faul kararı doğru. Barış Alper Yılmaz rakibiyle girmiş olduğu mücadelede elin kolun kural dışı kullanımıyla rakibinin suratına net bir darbede bulunuyor. Bu pozisyonun karşılığı Barış Alper Yılmaz sarı kart görmeliydi. Hakem sadece faul değerlendirmesiyle yetindi. Maçın seksen dördüncü dakikasında Şalay rakibiyle bir mücadele içerisinde. Top rakibinde. Rakibi orta yapacakken tek ayak üzerinde ve dengesini sağlayamayacak bir durumdayken Şalay sol eliyle rakibini itiyor ve rakibini yere düşürüyor. Rakibin dengesiz olması ve rakibinin yapacağı ortayı engelleyen bir müdahale olması dolayısıyla ben bu pozisyonun penaltı olduğunu düşünüyorum. Burada yorum olduğu için VAR karışamaz. Hakem pozisyonu görmeli ve penaltı değerlendirmesini yapmalıydı. Maçta skora etki eden bir hata olarak kayıtlara geçti.